Ve taraftar patladı. Sadece Ali Koç'a değil, hedefte muhalefet de var. İstifa etmeme kararı alan Ali Koç, bir yıl daha başkanlık görevini devam ettirmek istiyor. Taraftarların başkan adayı olarak görmek istediği isimler ise halen sessizliğini koruyor. Fenerbahçe'de taraftarlar sadece Ali Koç ve yönetimine değil, muhalefete de kızgın. Çıkın karşıma kongre yapalım demesine rağmen herhangi bir adayın çıkmaması, yaşanan büyük felaketlere, hezimetlere rağmen muhalefetten "başkan sen ne yapıyorsun" dememesine çok kızgınlar. Taraftar grupları kendi aralarında aday olarak görmek istedikleri isimleri harekete geçirmeye çalışıyor. Açıklama yapmasını bekliyor. Ancak hiçbirisinden ses yok. Bu isimler ise Ozan Balaban, Mehmet Ali Aydınlar, Sadettin Saran ve baba Aziz Yıldırım. 4 adaydan 3'ü ya kendileri ya da yakınları aracılığıyla adaylık düşünmediklerini açıkladılar. Ortada sadece Mehmet Ali Aydınlar ismi kaldı. 3 Temmuz sürecinde yaşananlar yüzünden camianın bir kısmı Aydınlar'a karşı. Daha önce Aziz Yıldırım'ın karşısına belki de tarihin en güçlü yönetim kurulu ile çıkmış olmasına rağmen kazanamayan Aydınlar da bu yüzden sessiz. Herkes Ali Koç'un bırakma kararını bekliyor. Kimse Ali Koç'un karşısına çıkmıyor. Sadettin Saran, taraftarların büyük bir bölümü onu camianın başında görmek istiyor ancak o da sosyal medya hesaplarından taraftarlara mesaj yazmaktan, umut vermekten başka herhangi bir açıklama yapmadı. Ozan Balaban ise böyle bir düşüncesinin, başkanlık gibi bir isteğinin olmadığını, zaten Ali Koç'un bir yıl süresinin kaldığını ve iyi bir kadro kurup şampiyon olacaklarını düşünüyor. Ve baba Aziz Yıldırım. Babalar evlatlarına küsmez ancak Aziz Yıldırım seni bu taraftarla göndereceğim demesine rağmen Fenerbahçe şampiyonluğu hezimetle kaçırmışken herhangi bir açıklama yapmadı. Anlaşılan o ki Ali Koç bir sene daha Fenerbahçe'nin başında kalacak. Umarız Ali Koç iyi bir kadroyla Fenerbahçe'yi şampiyon yapar ve hak ettiği şampiyonluğu kazanan başkan olur.